Selamlar herkese. Rollercoin'de yeni puzzle etkinliği geldi. Bu videoda bu etkinliğin detaylarından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Puzzle etkinliği ile birlikte bir de özel satış etkinliği geldi. Hemen ona bakalım şöyle. Bildiğiniz gibi dokuz miner'lı birleştirme etkinliği vardı. Buradaki dokuzuncu yani dokuz tane miner'dan birisi özel satışla geldi. Saat on sekiz sıfır sıfırda geldi ve bir dakika içerisinde bu miner tükendi. Ben de almayı düşünüyordum. Sayfayı yeniledim bu arada. Bir dondu falan böyle. Yani yüklenmedi bile sayfaya. <laughs> Yüklenmedi. O arada yüklendiği sırada da bir baktım kalmamış. beş yüz elli tanesi satılmış. Yani çok garip bir durum oldu. yirmi sekiz R L T'den satıldı bu arada. Hemen markette bakalım ne kadara satılıyor şu anda. Bongo diye baktığımızda altmış iki R L T'ye satılıyormuş. Hatta yetmişlere falan satıldı. Yani altmış yediden ortalama altmış yediden satılmış mesela gördüğünüz gibi. Yani yirmi sekizi alıp altmış bir altmış ikiden sattılar. İyi bir fırsattı aslında benim için de ama ne yazık ki alamadım. Yani yüklenmedi bile. Herkes yüklendi siteye ve sayfa yüklenmediği için alamadım. Neyse, yapacak bir şey yok tabii ki. Bu etkinlikle ayrıca bir de yatırım bonusumuz var. Hemen şöyle bakalım. Tron için yüzde otuz beşlik bir indirim var şu anda. Eğer Tron yatırmayı düşünüyorsanız şöyle bir çekiliş formumuz var. Buraya gelip profil linkinizi yazıyorsunuz. Buradan bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Aşağıya inelim hemen. Buraya Tron yatırdığınız tutarın T X I D'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Yatırdığınız Tron tutarını buraya yazdıktan sonra buraya da bir ekran görüntüsü yüklemeniz gerekiyor. Onun için hemen geldik böyle Tron'a, deposit bölümündeyken bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Burada yatırdığınız tutar görünür şekildeyken buraya onu yüklüyorsunuz. Alta da yatırdığınız Tron'u R L T'ye dönüştürdükten sonra yine burada görünür şekildeyken bir ekran görüntüsü daha alıp buraya yüklüyorsunuz. En alta da kullandığınız borsadaki U S D T T R C yirmi adresinizi yazmanız gerekiyor. Herhangi bir borsa üyeliğiniz yoksa videonun açıklamalarında bulunan linkten Binance T R borsasına üye olabilirsiniz. Buraya yazdığınız adrese çekilişi kazandığınız zaman otomatik olarak U S D T gönderiliyor. Hemen şöyle etkinliğin detaylarına bakalım sizlerle birlikte. Burada Jazz Konser bölümünden Puzzle etkinliği demiştik. Burada görevler var. Bu görevleri yapıyorsunuz ve şansınıza buradakilerden birini kazanıyorsunuz. Her görev için bir tane ödül kazanıyorsunuz buradan. Daha sonra bir de üstte var. Burada da üç tane miner var. Gördüğünüz gibi dördüncü, yani dört tane görev yaptığınızda, herhangi bir dört tane görevi yaptığınızda bu miner'ı alıyorsunuz. sekiz tane yaptığınızda bunu alıyorsunuz ve buradaki on altı görevden on iki tanesini yaptığınızda da dokuz miner'lı birleştirme etkinliğinin bir tane miner olan bunu alıyorsunuz. Yani buradan on iki tane görev yapmanız gerekiyor. Bu etkinliğe, daha doğrusu dokuz miner'lı birleştirme etkinliğindeki miner'ı alabilmek için. Ayrıca burada da yine büyük ödüller de var. Mesela şu miner var. iki nokta iki P H civarında bir gücü varmış. yüzde iki de bonusu var ayrıca. Altta işte mesela bundan var. Ve parçalar var. Diğer küçük minerlardan var vesaire. Yani küçük dediğim de bu arada şunun mesela yüzde iki bonusu var. Çok değerli bir miner'dı. Çok eskiden. Aa, çok eskiden deyince de yani Roller'ın yıllardır bu piyasada olduğunu düşünürsek çok eskiden de diyebiliyoruz artık. Neyse şöyle görevlere bakalım sizlerle birlikte. Mesela üç R L T dönüştürme görevi var. Bunun için mesela Tron yatırdığınız zaman yaklaşık iki R, iki dolarlık bir e, Tron yatırdığınızda mesela üç R L T alabiliyorsunuz. Yani yüzde otuz beşlik orada bir indirimden dolayı. Oyunlar var mesela elli oyun. Altta mesela yüz oyun. dört tane oyun görevi var yani. Toplam dört yüz oyuna kadar. Parça birleştirme görevleri var. Bu arada parça birleştirme görevi bu kez üç tane var. Her zaman dört tane oluyordu. Yani dörder tane görevlerden oluyordu. Ancak bu kez parça birleştirme görevi üç tane var. Onun yerine R L T dönüştürme görevini beş tane yapmışlar. Bir diğeri de kutu açma. Herhangi bir kutudan diyor mesela üç tane kutu aç veya on dört tane kutu aç gibi dört tane de kutu açma görevi var. Bu görevlerden istediğiniz, artık size hangisi uygunsa bunları yaparak hem buradan ödül alabilirsiniz hem de buradaki ilerlemeden ödülleri alabilirsiniz. Etkinliğin dört gün süresi var bu arada. Yani yapmayı düşünüyorsanız kaçırmayın derim. İndirimde, yani Tron'daki indirimde eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu indirimleri kaçırmayın kesinlikle. Çünkü indirim dönemlerinde daha az e, coin yatırarak daha çok R L T alma imkanı veriyor sizlere. Kesinlikle Tron'u özellikle hem işlem ücreti olarak da, yani mesela bir Ethereum yatırmak isterseniz çok fazla işlem ücreti kesecektir. Ama Tron'da öyle değil. O yüzden bu özellikle bu yatırmaları kaçırmayın derim. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız tabii ki. Etkinliğin detayları da bu şekildeydi. Videonun da sonuna geldik. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.